Pahalı demek suç oldu. Zamları eleştiren genç Cumhurbaşkanı'na hakaret suçlamasından gözaltına alındı.
Yaptığım tasarımların birçoğu aslında bu ülkede halihazırda var olan yoksulluğu, sefaleti, yüksek fiyatları ele alan, bunlara dair bir şey söyleyen ve bu yoksulluğun, sefaletin sorumlularına karşı bir şeyleri ifade eden tasarımlardı.
Market raflarına yapıştırılan "Bu ürün size pahalı mı geldi? Erdoğan sayesinde" yazılı etiketleri tasarlayan Mahir Akkoyun isimli görsel tasarımcı seçim düzenini bozmakla suçlandı.
Suçlama Cumhurbaşkanına hakaret ve ikinci bir dosya var. Seçim kanununa muhalefet. O ayrıldı.
Gözaltına alınan görsel tasarımcı Akkoyun için birçok kişi adliye önünde eylem yaptı.
Dost kurumları, partilerin burada bulunan, mücadele eden bütün dostlarımızın hiçbir çalışması, hiçbir mücadelesi suç değildir.
İzmir Barosu da soruşturmanın hukuka aykırı olduğunu dile getirerek itiraz etti.
Bir şeyleri ifade eden tasarımlardı.
İzmir'de gözaltına alınan Akkoyun adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Serbest kaldıktan sonra konuşan Mahir Akkoyun, söylediklerimden rahatsız oldular, rahatsız etmeye devam edeceğim açıklaması yaptı.
Bu söylediklerimden çok rahatsız oldular. Bu bunu gösteriyor. Bu yoksulluğu, sefaleti gündeme getirmemden çok rahatsız oldular. Rahatsız etmeye de devam edeceğim.